Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hiç oynamadığım bir oyunda karşınızdayım. Çok garip bir oyuna benziyor. Oyunu hiç oynamadım. Bir de bu projeye çok benziyor. Önce bir karakter yapmak istiyorum. Proje acayip çok benziyor ya. Bir acaba paralar mı çalmışlar? Bilmiyorum. Şöyle yine de küçük olayım. Daha bilmiyorum. Şarjım evet. Şimdi ben bir karakter yapacağım ya. Bir de çok iyi ya. Bu da güzel oldu. Bu arada arkadaşlar karakter yaparken canım sıkılıyor diye biraz hızlı olacağım. Bak o da sıkılıyor. Çünkü karakter yapımını izlemeyi sevmiyor biliyorum. Ben yorum yapabilirim. Ben nasıl söylemek istiyorum? En sonunda oyunun adını göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Benim bir tane reklam bilmem açık. Yani benim nasıl bir şey yorumları yüklemek istedim. Ne yapacağız günceleyeceğiz. Sevmezsen bileceğim arkadaşlar. Gerçekten siliyorum bu arada. Yalan atmıyorum. Rengi kullandım. Sonra arkadaşlar şey, like istemiyorum artık. Çünkü zaten like atmamış. Toca Boca o yüzden gelemeyecek büyük ihtimalle ve benim evim sıfırlandı. Her şey sıfırlandı. Yani sıfırladım diyemem ama sıfırlandı. Kendi kendine bir anda sıfırlandı. Böyle herhangi biri varsa neden olduğunu bilen varsa yani yorum yapabilirim. Yani çok merak ediyorum neden söylüyorum. Bu arada sesi kısacağım. Mecburen. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Benim telefon çalıyor şu an kimde olduğuna bakamıyorum ama. Şimdi iyi karakterim çirkin oldu farkındayım yani. Çünkü kafadan şeyler attım gibi oldu farkındayım. Yani böyle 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 oldu karakterim arkadaşlar. Hatırlıyor musun? Arkadaşlar otuz karakter falan vereceğim. Sonra diyeceğiz. Evet, reklam girdi bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi e, reklamı atladım. Hiçbir şey almadım. Hepsinde gerçekten hiçbir şey yok. Şimdi rastgele bir mağazaya gireceğim. Şuraya gireceğim merak ediyorum. Buraya gireceğim. Nasıl burada e, oyuncak mağazasına girmişim. Yeni fark ediyorum. Benim karakterim dans çıkartıyoruz anladığım kadarıyla.
Arkadaşlar siz karakterleri buradan çıkartıyorsunuz diyecekken nereden çıkartıyorsunuz? Ama şunu kapat kapat. Birazcık da gideyim. Söz veriyorum arkadaşlar, bir sefer like falan istemiyorum. Eğer like gelmiyor zaten. Ama çok tatlıymış, bunu alalım ya. Oturmasına falan bakalım mı diyecektim. Ya çünkü lazım yani, nasıl oturuluyor. Buralara oturulmuyor. Oturacak yer yok ya. Bundan bir puan sanırım kırabilirim. Pazarın çakması desem de pozu bundan çalmış olabilir mi? Yani çok tatlı bir oyun. Bu yani bu hmm, bakın işte şey var. Labubu'ya benziyorlar. Labubu var mı sizce? Labubu. Labu labu labubu labubu arayalım gelin. Ben ben Barbie sevmiyorum. O yüzden Barbie almıyorum. İsteyenler kendi evine götürüp Pazu'nun çakması ya da Pazu. Bakın bunlardan Pazu'da da vardı çünkü. Ya Pazu bundan çalmış ya da Pazu ya da o onlar çalmış. Bilmiyorum, Pazu sanki bana ondan çalmış gibi geldi ama siz biliyorsanız söyleyin. Tamam arkadaşlar, buradan artık çıkıyoruz. Burada çok bir şey yokmuş zaten. Ben belki güzel bir şey vardır diye girdim. Bir de nereye gideceğiz? Acaba nereye gitsek? Bilmiyorum, oyun incelemesi yapacağım daha çok. Bir dakika. Reklam girdi. Evet arkadaşlar. E, böyle bir yermiş burası da. Buraya geldim, iyi oldu. Burada bayağı güzel şeyler var sanırım. Oyun biraz değişik, farkındayım. Yani karakterleri çok değişik yani. Bilmiyorum. Vay. Böyle şöyle gidelim. Bir tokalar falan almış. Güzel aslında, kullanılabilir yani, kullanılabilir. Niye benim yanımda? Acaba burada ev yapılabiliyor mudur? Ev yapalım mı? Ay oturamadım. Oturulmuyor bu oyunda sanırım arkadaşlar, anladığım kadarıyla. Otur. Bu çok güzelmiş bu oyun. Oturması falan çok güzel ve kaliteli ya. Pazu'dan kaliteli mi bilmiyorum ama yani kaliteli. Bundan, bundan Toca da var, Pazu'da var. Acaba hani yani kim kopya çekti, gerçekten çok merak ediyorum. Bilenler söylesin lütfen.
Öyle bir şey derken az bilmiyorum ki vereceğim.
Kapak resmi yapacağım arkadaşlar. Bu videoya kapak resmi yapmaya çalışabilirim. Biraz böyle durayım da bu kapak resmi olsun.
Ben de cevap vermedim, şarjladım falan diye
Tamam arkadaşlar. Kapak resmi olsun. Bilmiyorum. Burada çok güzel bir şey yok. Buradan da çıkalım artık. Her dakika. Evet, şimdi ev yapacağız. Burada sadece sanırım ev yapılmıyor. Hani ev yapılmıyor. Karakterimiz acaba bak var mıdır bunda? Oo, bunu kesin puzzle'dan çaldı bu. Bakın yağmur yağıyor. Ve orada da yağmur geldi arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Puzzle oynayanlar bilebilir. Puzzle oynamayanlar bilmiyorum. Ev yapalım istiyorum. Burada ev yapılmıyor burada. Biraz bir puan kırmak istiyorum. Çünkü ev yapılsa daha tatlı bir oyun olur belki. Sadece bu evi buldum arkadaşlar. Başka ev bulamadım. Bir de bunun gerçek olduğunu bilmiyorum. Gerçekten gerçek değil sanırım. Bir şey var. Işıkları açınca o kadar korkunç değil gördüğünüz üzere de bana gelmiyor korkunç. Sana yok. Sizden bulduk. Koymayacağız. Bıncık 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 bıncık. Neyse sonra yaparız arkadaşlar. Oo, burada bayağı çok varmış. Seni fışık yapalım gel. Bunu kıramıyoruz. Ne biçim oyun bu? Ben bunu alırdım orada. Para nasıl kazanılıyor biliyor musunuz? Evet, burada da çok şey yoktu zaten. Yani arkadaşlar biraz reklam. Arkadaşlar çok fazla reklam veriyor. İnternetsiz oynayabileceğini sanmıyorum. Biraz kötü o yüzden yani bir puan daha kıracağım yani. Evet, bu videoda biraz değişik oldu. Burada arkadaşlar ee, kıyafet mağazası varmış. Buraya bir gidelim. Da şurada bir şeyler var. Buraya bir bakalım yani, gezelim. Ama ben buraya asla para yatırmam zaten. Reklam veriyor, reklam vermem. Çok kötü yani. Sanırım ben bu videodan sonra oyunu silerim diye düşünüyorum. Çünkü e, saçma sapan bir yerden buldum oyunu arkadaşlar ve çok kötü bir oyun ben buldum. Kaça gidelim? Bunlarla bunları bakmayın. Bunlar yani reklam gibi olmasın ama bunları almayacağız. De almıyorum. Çok reklam veriyor gerçekten. Özellikle kız, kız çok tatlıymış bu arada. E, telefon heh, buradaymış. Ay git sen ya. Yok bakayım ya. Ben mi daha güzelim ama daha güzel karısı yazmış.
Kapat. Kapamıyor. Buradan alışveriş yapıyoruz. Birazcık alışveriş yapalım. Bu poşet bayağı bir büyük. Hmm, bunlar artı bir puan daha veriyor. Oha, bu çok tatlıymış. Bunu alalım ben. Alırım ya. Yani poşeti elimizde tutamıyorum. <laughs> Tuttum. Neyse, tutamıyorum. Bir puan verecekken şey oldu, bir anda tuttu. Bu da tatlı, bunu da alalım. Uçuyor. Bu arada arkadaşlar havada uçtuğum için çok özür dilerim. Elimde olmuyor da çünkü. Bu elbise bence kötü ve bedeni kalmamış. Bir tane elbise var ya. Ben bu elbiseyi alırım. Yani kullanırım. Güzel olur. Benim elbisem. Yani o elbiseyi alacağınıza benim elbisemin aynısını yapsanız daha güzel olabilir. Bilmiyorum ama. Karışamam yani. Sizin hayatınız sonuçta. Anne burada çok güzel bir şey de yokmuş yani. Yani hep elbise var. İstediğim tarzda bir şey yok. Mesela mesela şunların kıyafetlerinin güzelliğine bakma, bizim giydirilen kıyafetlerin çirkinliğine bakar mısın? Ben bunu alırım. Laf da söylemem yani. Ya bu çok tatlı bir kıyafet. Burada da güzel yani, burada da çok bir şey yok zaten dediğim üzere. Bu arada çok şey yok yani. Söyledim zaten, araba falan oynamıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Birazcık telefona bakalım. Bakalım telefonlarda ne varmış, telefonda ne varmış. Bu arada bir hediye kutusu gibi bir şey var. Bilmiyorum. Tam anlamadım. Burada böyle şeyler var. Ben bunlardan sipariş etmek istiyorum ama gelmiyor. Hmm. Garip. Telefonun numarasını da inceledik. Sonra buna bakalım. Hazır var. Şunu yapalım bir merak ettim. Aynı makyaj malzemelerini ne yapacağız? Da ben anlamadım ki bunu. Herhalde bunları aynı şeyleri bulmaya çalışacağız. Çok bir şey anlamadım. Arkadaşlar ben bir şey anlamıyorum. Siz anlıyor musunuz? Yani anlıyorsanız bana da söyler misiniz? Garip de çünkü. Yani bir boşaltalım, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar gerçekten. Değişik, acaba aynılarını birleştirecek miyiz? Yani şuradan kısa mesela. Yok, bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, olmuyor. Kapatıyorum gözleri falan. Olmuyor arkadaşlar. Dediğim üzere aynı şeyden olsa bile birleştirilmiyor yani. Yani bu oyunda böyle kötü bir kötüymüş yani, o kadar da güzel abartıldı, abarttım. O kadar da güzel değil yani. Çok da çirkin gibi geliyor size. Ben de farkındayım da buradan çıkılmıyor. Heh, böyle.
Anlamadığım için oyundan çıktım arkadaşlar. Olmasaydım çıkmayabilirdim belki. Şu var. Hmm. Parayla bir şeyler satın alıyorsun. Başka. Bilmem ne alıyorsun, şunu alıyorsun, şunu bunu alıyorsun. İşte böyleymiş burası da. Burada karakter getiriyorsun sanırım anladığım kadarıyla. Böyleymiş. Hadi gidelim. Bading. Evet arkadaşlar. Bugün videomdan da bu kadar olsun. Bu oyun biraz değişik söylemesi gerekirse. Ama bence güzeldi. Yani o kadar da güzel değildi tabii ki. Yani parlamıyordu. Yani o kadar da güzel değildi. Ama yine de bence güzeldi. Sizce Roblox videosu gelsin mi? Gelsin diyen de mi diyorsanız hemen çekerim yani. Gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Gelmesin diyorsanız da yani bir şey yapmayın. Yani gelsin mi gelmesin mi? Yani bir kere bir Roblox videosu çektim biliyorsunuz. İzleyenler bilir. Bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Sonra tekrardan gelirim. Çok yoruldum yani. Biraz değişik böyle dediğim burada da zaten çıkartabiliyorsunuz işte bir şeylere. Yani oyunda o kadar da tatlı bir değilmiş. Sadece karakterler tatlı. Sanırım ben bu oyundan çıkacağım yani. Ben bunu biraz silerim, bir şey yaparım ama çok beğendik. Bir daha lütfen beğendik yazarsınız yani yorumlara. Bu sefer yorumlardan çok isterim, farkındayım. Kusura bakmayın. Yorumlara istiyoruz lütfen silme yazarsınız silmem. Ama istemiyoruz, çok kötüymüş. Gerçekten abarttığım kadar var diyorsanız da silerim arkadaşlar. Benim için sıkıntı değil. Bu arada karakteri kopyalayabilirsiniz. Sonuçta yani karakter kopyalayabilirsiniz. Yani benim için sorun olmaz. Karakteri beğendiyseniz kopyalayabilirsiniz. Bunu yükleyebilirsiniz. Hatta oyunun adına bir bakalım. Gelin. Oyunun adı sanırım Two Avatar World. Two Avatar World arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Hadi bay bay.